Fransız İhtilali, bin yedi yüz seksen dokuzda başlayan ve on yıl süren, dünya tarihinde derin izler bırakan bir devrimdir. Bu videoda ihtilalin nedenlerini, gelişimini ve sonuçlarını inceleyeceğiz. Toplumsal eşitsizlikler, burjuvazinin yükselişi, aydınlanma düşüncesi ve ekonomik krizler, ihtilalin fitilini ateşleyen faktörler arasındadır. Bastille hapishanesinin ele geçirilmesiyle simgelenen bu dönem, monarşinin yıkılmasına ve cumhuriyetin ilanına kadar uzanır. İhtilal, İnsan Hakları Bildirisi gibi temel belgelerin oluşturulmasına katkı sağlamış ve Avrupa'da milliyetçilik akımlarını güçlendirmiştir. Fransız İhtilali'nin etkileri sadece Fransa ile sınırlı kalmamış, Avrupa ve dünya tarihini de derinden etkilemiştir. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.